Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Z level heliseli alttan nasıl başlatırım onu anlatacağım. Şimdi ilk olarak operasyonumu oluşturacak olursam Insert Operation diyerekten operasyonum contour area olacak. Z level helical'ı helisel kesimi buradaki operasyon yardımıyla oluşturabileceğiz. Takımım hali hazırda vardı, standart bir freze takımım. Geldim, takımım hali hazırda var. E, metot kısmında da steep'i seçip sadece duvar işleyeceğimi söylüyorum ve dereceyi e, sıfıra kadar indirgeyebiliyorum. E, burada da stratejimi bakın burada Z level Helis, helical, Helical'a e, buradan ulaşabilirsiniz. E, Optimized yaptım. Eşit aralıklarla yaymasını söyledim. Ve e, burada onda bir onda bir e, kesmesini söylüyorum. E, geometri tabına geldiğimde de kesilecek olan yüzeyi buradan seçelim. Ve bir e, generate işlemi yapmamla birlikte Z level helix operasyonunu bir görelim. Şu an geldiğimde e, herhangi bir problem yok. Verify'e geldiğimde de bir ön izlemesini yapalım, simülasyonu izleyelim. Ve şöyle bir giriş hareketi yaparaktan e, bunu kesimini oluşturuyor. Şimdi bizden istenen şey şu. E, Okey, takım burada yukarıdan başlayıp aşağıya doğru iniyor. Fakat bazen e, bazı kullanıcıların e, şunu diyebiliyor. Aşağıdan başlayıp yukarıya doğru kesimini yapsın. E, Bunu nasıl yapacağım? Operasyon içerisinden bunu yapamıyorsunuz. Onun bir yolu var. Onu göstereceğim şimdi sizlere. Buradan OK dedim operasyonuma. Tek yapmam gereken operasyona sağ tuş Toolpath seçeneğine gelip buradan Edit'e girmek. Edit'e girmemle birlikte e, tamamen takım yolunun bir editine girmiş bulunuyorum. Ve burada e, bizi bir sayfa karşılıyor. E, bu sayfada da bakın arkadaşlar reverse seçeneği var. Şimdi burada giriş hareketine bakın, buradan yukarıdan giriyor. Şimdi buradan reverse dememle birlikte bu sefer takım yolunu tam tersine çevirip aşağıdan başlayıp yukarıya doğru çıkıyor. Yapmak istediğimiz işlem de zaten buydu. Şimdi OK dedim. Ve Verify'a gelip bir simülasyonu yapacak olursam şunu yapıyor bakın. Yukarıdan aşağıdan başlıyor. Yukarıya çıka çıka parçamızı işliyor. Operasyona sağ tuş Toolpath Edit ile e, takım yollarınızı e, reverse seçeneğiyle de bu şekilde tam tersi yönüne çevirip işleme yapabiliyorsunuz. Bir diğer videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.